Merhaba arkadaşlar, ben Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği bölümünden Onur Güneş. Bugün sizlere Gömülü Sistemler dersinin beşinci ödevini sunmak için bir slide hazırladım. Bu haftaki konumuz haberleşme protokolleri. Hazırsanız geçelim arkadaşlar. Öncelikle seri haberleşme nedir bir bakalım. Seri iletişim en basit anlamıyla dijital bilginin, yani bir ve sıfırların tek bir hat üzerinden peşi sıra iletilmesi anlamına gelmektedir. Bu iletişim, e, bu iletişimi kimler kullanabilir? Arduino ve bazı çeşitli e, mikro denetleyiciler kullanabilir. Peki bunu nasıl kullanılabilir? U A R T ve U S R T birimleriyle iletişimleri gönderebiliyoruz arkadaşlar. Çalışma prensibinden biraz bahsedelim. Seri iletişimde belirli bir form var. Bu formda veriler byte'lar halinde iletiliyor. Her bir byte için belirli bir başlangıç ve bitiş bitleri var, yer alıyor. En çok kullanılan bir bit başlangıç, sekiz bit veri ve bir bit durma biti form, e, formatıdır. Yani bir, bir, bir byte veri iletmek için on bit gönderiyoruz. U A R T haberleşme. U A R T veya evrensel asenkron alıcı verici, verici tarafından paralel seri veri dönüşümünü ve alıcı tarafından seri paralel veri dönüşümünü gerçekleştiren seri bir iletişim cihazıdır. Evrenseldir çünkü aktarım hızı, veri hızı ve benzeri gibi parametreler yap-, e, yapılandırılabiliyor. Yani daha net olmak gerekirse e, senkron e, seri veri iletimi için kullanılan elektronik bir cihazdır U A R T. <laughs> E, en basit ve en yaygın kullanılan e, seri iletişim tekniklerinden biridir. Yani neredeyse tüm e, mikro denetleyicilerde mimariler için yerleşik U A R T donanımları sahiptir. U A R T donanımını mikro denetleyicilere entegre etmenin temel nedeni seri bir iletişim olması ve iletişim için sadece iki kablo gerektirmesidir. Yani kolay bir şekilde kurabiliyorsunuz. Buna örnek olarak ne verebiliriz? Eski bilgisayarlarda fare, yazıcı, modem gibi aygıtlar U A R T kullanılarak bağlanıyordu. Yani U A R T ile birbirleriyle iletişim kuruyorlardı. U S R T haberleşmeye bakalım. Senkron hem de asenkron olarak çalışabilir. U A R T'ye göre daha gelişmiş bir protokoldür. Çünkü hem asenkron hem de senkron çalışıyor. Haberleşme mantıklı aynı şekilde çalışıyor. Haberleşme mantığı aynı şekilde çalışıyor. Ancak U S R T'nin aynı zamanda senkron haberleşmeleri de gerçekleştirebiliyor. Yani çıkan bir mikro işlemcinin datasheet'ine baktığımız zaman bu birimleri genel olarak U S R T birimi olarak görüyoruz. Çünkü U S R T aynı zamanda U A R T'yi kapsayan bir birim olarak çıkmıştır.
<laughs> U A R T iletimine bakalım. İşlemci ile seri iletim protokolü veya portu arasında köprü görevi gören bir donanım parçası. U S B, R S iki yüz otuz iki gibi e, elemanlarla kullanılabiliyor. Geçelim U S A R T nasıl kullanılabilir? U S A R T haberleşmesi yapabilmek için mikro işlemcinizdeki daha önceden tanımlanmış olan pinleri kullanıyoruz. Bunun için U S B T L L dönüştürücü ya da R S iki yüz otuz iki demiştik daha ileride, öndeki sayfamızda kullanıyoruz. Bu modülleri kullanıyoruz. Her iki modülde R X ve T X pinleri mikro işlemcimizin R X T X pinleriyle ters olarak bağlanacak şekilde bağlantısını yaptıktan sonra iletişimi başlatabiliriz. Bunu şu şekilde gösterebilirim. Hmm. Gördüğünüz gibi Arduino'larımız arasında R X ve T X'leri ters bir şekilde bağlayarak bu iletişimi sağlayabiliyoruz. Evet, geri dönelim. <laughs> Bu e, U A R T ve U S A R T'nin de bazı özellikleri var kendilerine göre. Bir de bunlara bakalım. U A R T yalnızca veri sinyali gerektiriyor. Verilerin sabit bir hızla iletilmesi gerekmiyor. Veriler normalde bir seferde bir byte şeklinde iletiliyor. Veri aktarım hızı dört bin sekiz yüz, dokuz bin altı yüz, otuz sekiz bin dört yüz B P S, e, gibi belirli değerlerin etrafında ayarlanıyor. E, U A R T'nin hızı yüz on beş bin iki yüz B P S ile sınırlı ve tam bir double, e, double yapıda. U S A R T, U S A R T'de senkron mod hem veri hem de saat gerektiriyor. E, senkron modunda veriler sabit bir hızla iletiliyor. Senkron veriler normalde bloklar şeklinde iletiliyor. Diğerinde byte'lar şeklindeydi. Senkron mod diğer tüm faktörlerin sabit tutulursa senkronize olmayan moddan daha yüksek bir veri aktarımı sağlıyor. yüz on beş kilobayttan daha hızlı ve yarı, da, yarı dubleks bir yapısı var. Gelelim protokolümüze. I two C protokolüne gelelim. E, seri haberleşme türlerinden senkron haberleşmeye bir örnek. Haberleşme için toprak hattı dışında S D I ve S C L olarak ikiye ayrılıyor. İki tane, e, hatta ihtiyaç duyuyor. Hat sayısının fazla olması nedeniyle uzun mesafeli haberleşmelerde tercih edilmiyor. Genellikle kısa mesafeli ve düşük veri aktarım hızının yeterli olduğu yerlerde kullanılıyor. <laughs> Kullanım şekline gelelim. Veri sinyali sekiz bitlik diziler halinde aktarılıyor. Böylece özel bir başlatma koşulu meydana geldikten sonra verinin gönderildiği slave'in adresi gösteren ilk sekiz bitlik sıra geliyor. Her sekiz bitlik sekanstan sonra acknow adlı bir bit takip ediyor. İlk onay bitinden sonra çoğu durumda başka bir adresleme sırası gelir. Adresleme sekansından hemen sonra veri tamamen gönderilinceye ve özel bir durum koşuluyla bitinceye kadar veri sekansını takip ediyor. <laughs> Gelelim S I P'ye, S P I'ye daha doğrusu. E, haberleşme protokolünde master slave yapısını baz alarak çalışıyor ve e, full duplex işleme izin veriyor. S P I haberleşmesi gerçekleştirebilmek için dört pin gerekiyor arkadaşlar. Bunlar buradaki sıralanmışlar. M I S O, C S, Clock ve M O S I daha doğrusu. Bunlar gerekiyor. Çalışmasına gelelim. Veri iletimi sekiz bit olarak gerçekleşiyor. S C S pinini kullanarak slave seçimini yaptıktan sonra master cihazından göndermek istediğiniz veriyi M O S I pinini logic sıfır ve logic bir şeklinde binary olarak değiştirerek hatta yazarsak her bir bit için C L K pinini sıfır bir yapmamız yeterlidir. Aşağıdaki resimden daha net bir şekilde görebilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi bir sıfır olarak değiştirip bu şekilde aktarımı sağlıyor. Bunları da e, ödevlerimiz var. Ödev, bu haftanın ödevinde e, S P I, I iki C ve U S I, e, U A R T kullanarak bu devre oluşturacaktık. Ama e, ben e, I iki C, e, I iki C'yi ve U A R T'yi yaptım ama S P I'da e, bir sıkıntı çıktı çünkü e, Tinkercad bunu desteklemiyor. Hani buradaki e, bunun aletleri desteklenmediği için devreyi kuramadım. Normalde başka bir platformda e, kurulabilirdi ama ben de başka platform bilmediğim için e, bu hafta bu devreyi kuramadım. Sadece U A R T ile e, I iki C'yi kuracağım. Ve bunu size şimdi göstereceğim. Şimdi öncelikle hangine bakalım? U A R T. E, U A R T'tan önce şeye bakalım, I iki C'ye bakalım. Şimdi I iki C'mizde gelelim kodlarımızı kısmına. Hatta kodlarımıza gelmeden önce bir devremizi başlatalım. Ne yapmış, ne yapmış görelim. <laughs> Evet. Burada buradaki e, potansiyometremiz buradaki e, motorumuzun yönünü e, gösteriyor. Yani ne kadar çevirirsek döndürüyoruz üç yüz altmış derece boyunca. Burada tam olarak üç yüz altmış ise e, lambamız yanıyor. Değilse mavi lambamız yanıyor. Değilse kırmızı lambamız yanıyor. İkinci ise bizim D C motorumuzda değer okumamızı sağlıyor. Çevirdiğimiz durumda değerimizi değiştiriyoruz. Birinci Arduino'daki değerlerimizi ikinciye verip hani buradaki ikinci değerlerden de çalıştırıyoruz arkadaşlar. Şimdi e, devremiz bu kadar. <laughs> Şimdi bunun bir kod kısmına gelelim. Evet, öncelikle birinci Arduino'muza gelelim. Burada ben e, bir açıyla hız tanımladım. Çünkü burada bizim gördüğünüz gibi motorumuzda bir açı ve açı veriyoruz ve bunu bir belli bir hız çerçevesinde yaptırıyoruz. Bu yüzden ben hız, açı ve hız değeri verdim.
Wire begin e, haberleşmeyi başlatıyoruz bu Arduino'muzda. E, void loop kısmına gelelim. Burada e, Wire begin transmission, burada bizim ana Arduino'muzdan işçi Arduino'ya iletim gönderiyoruz. Ve yani veri transfer ediyoruz arkadaşlar. Burada açı ve hızı e, hani A, A bir ve A sıfırlarını tanımlayıp bunları aktardım. Burada değer sıfır map ise e, biti analog sinyale çevirmemizi sağlıyor. E, çünkü bu veriler bize bit, e, bit olarak geliyor ve biz bunu çevirmemiz gerekiyor. Bu kodumuzda bu işe yarıyor. E, write, e, no, wire nokta write ise fonksiyon yazılarının parametreyi veri hattına aktarıyor. Delay kısmı bizim bu aktardığımız sürenin hani gecikme süresini ayarlamamızı sağlıyor. Ne kadar arttırırsak o kadar hızlı bir şekilde değer verebiliyoruz. Gelelim işçi Arduino'muza, yani ikinci Arduino'muza. Burada e, servomuzu tanımladık öncelikle. Servo motorumuz var. Burada servo motorumuz bu. Açı, açı ve e, çevirdiğimiz motorumuz. <laughs> Burada e, serial begin, e, serial monitörde değer okuduğumuz için bu koda girdik. Burada e, bunun dışında e, üç ve dördüncü pinlere e, D C motorumuzu bağladığımız için bu üç ve dört olarak verdik. Buradaki pin mode on iki ve on üç ise ledlerimizi yaktığımız için buradaki ledleri e, çıkışlara bağladığım çıkışlar. Delay kısmı dediğim gibi tekrar süre gecikmeyi ayarlıyor. Wire on e, request karşı Arduino'nun değer alma işlemi. Yani bu şuradaki Arduino'muzdan e, buraya değer aktarmıştık ya. Buradaki bunun değerini alması bu kodla e, iş görüyor. Buradaki wire on revise da karşı Arduino'nun gönderdiği değeri alıyor işte. Gelelim e, void revenge event'e. Burada e, değeri karşı Arduino'dan aldı, e, şu kodla aldığımız değeri buradaki kodumuzla okuduk. İki değer okumuşuz. Burada e, bizim D C motorumuz çalıştığı için üçüncü porta girdiğimiz zaman D C motorumuzu aktif hale getirdik. Çünkü ve buradaki değeri okuduk arkadaşlar. E, gelelim e, değerlediğimiz burada e, birinci Arduino'dan değer okup, okumuştuk. Bunlar aktardığımız değerler. Analog write'da e, okuduğumuz değeri motorumuza aktarıyor arkadaşlar. Ama D C motorumuza aktarıyor bu. Burada ise e, servo motorumuza aktarıyoruz. Şimdi e, demiştim ya ben ilk başta size, eğer ki aktardığımız değerlerden e, üç yüz altmış, e, yüz seksene eşitse e, kırmızıyı yakıyoruz. üç yüz altmışa eğer yüz seksen eşit değilse, yüz seksenden daha büyükse mavi ışığı yakıyoruz. Yani nasıl? Şöyle. Gördüğünüz gibi yüz seksen dereceden tam olarak olduğu zaman kırmızı ışık yanıyor. Buradaki kalmadığımız zaman, yüz seksen derecenin eşit olmadığı zaman mavi ışığımız yanıyor.
<laughs> E, ön, e, bunun dışında eğer hani dediğim gibi kırmızı ışık yanıyor ve mavi ışık sönüyor. E, eşitse mavi ışık yanıyor, kırmızı ışık sönüyor. E, I iki C e, devremiz bu kadardı. E, diğer devreyle tek fark aslında bağlanış şekli ve bağlanış şeklinden kaynaklı kodların biraz değişmesi. E, son devremizi de görelim ve bugün ödevini bitirelim. Burada dediğim gibi ilk baş Arduino birimiz ve Arduino ikimiz var yine. Çünkü değer aktaracağız. Arduino burada serial için dediğim gibi ek seri monitöre yazdırdığımız için burada e, seri monitöre yazdırmamızı sağlıyor. E, burada e, analog read'den A sıfıra gir, e, çıkış yapmıştım. Bu değeri hani dereceye aktardım. Çünkü burada e, servo motorumdan derece e, hesabı yaptığım için buradaki derece yaptım. Hız da bu servonun dönme hızını belirledim arkadaşlar. Burada e, map size'ı biti e, dönüştürmemiz için gerekiyordu demiştik diğer kodumuzda. Biti dönüştürdükten sonra bu hız dönüştürme, yani gecikme süresi de delay'la yapıyoruz. İkinci Arduino'muza geçelim. Burada e, void setup'ın içine direkt gelelim. Serial begin'de zaten ekranı başlattığımızı söylemiştik. E, My Servo Attack, bu servomuzu bağladığımız e, giriş. Yani burada gördüğünüz gibi dokuza bağlamışım. Bu yüzden dokuz olarak e, servomu buraya kaydettim. üç dört D C motorumuzun girişleri, yani bu Arduino'ya bağladığımız girişler olduğu için üç dört olarak geçtim. on iki on bir ise bu bizim pin, e, ledlerimiz, ledlerimizin girişleri. Gelelim e, bu kısma. Burada byte okuyoruz. Buradaki değerleri okuyoruz. E, burada üçüncü, yani bizim D C motor, burada gelen değerlerden kaynaklı D C motorumuz açılıyor. Hani birinci Arduino'dan değer geliyordu. Bu değeri motorumuza aktarıyorduk. Motorumuzda değer aktardığımız zaman çalışacağı için burada D C motorumuzu aktif hale getirdik. Ve bu değeri e, buradan gördüğünüz gibi hani almış olduk. E, hız değeri ve açı değeri var. Bu açı değerleri işte birinci Arduino'muzda gösterdiğim gibi değerlerden geliyor. Aynı şey zaten ikinci koddaki de aynı. Burada eğer e, servo motorumuz yüz seksen dereceden eşitse kırmızı ışığı yakıyoruz. yüz seksen derece eşit değilse mavi ışığı yakıyoruz. Bu simülasyonu da bir başlatalım. <laughs> Evet. Bakalım. Bu gördüğünüz gibi e, motordaki değer arttığı zaman artıp azalıyor. Buradaki de benim servodaki açımı değiştiriyor potansiyometremde. Ha, açıyı tam olarak değiştirdiğim zaman yüz seksen derece değilse mavi yanıyor. Eğer ki tam yüz seksen derece ise kırmızı e, lambamı da yakıyorum. E, buradaki ise T X ve R X'lerini çapraz bir şekilde bağladım. Bunu önceki slaytta zaten söylemiştim. U R T'nin bağlanmasında, yani nasıl bağlandı buna değinmiştim.
Ee, İkinci devremizde bu kadardı arkadaşlar. Bu haftanın ödevi bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Gelecek hafta umarım tekrar görüşmek üzere.